İşte Vicdan, İşte Adalet adlı e, hikayemin yirmi beşinci bölümünü anlatıyorum arkadaşlar. İstanbul Boğaz Komutanı'nın e, evinin su yolunu, su kanalını mukarsız kırdım diye Hasret Komutan, bölük komutanımız beni mükafat iznine gönderecek oldu. Emrimi bekle dedi. Tamam komutanım dedik. Biz bekliyoruz. Bir gün bekledik, iki gün bekledik. Büyük ihtimal sabah taburunda bize izin vermesi lazım. Üç gün bekledik. Yok, dördüncü gün, takriben dördüncü gün tam hatırlamıyorum da bana dedi ki Süleyman Onbaşım e, taburdan sonra hazırlan gel, izin kağıdını imzalayacağım, seni izine göndereceğim dedi. Emredersin komutanım dedik biz taburda. Heyecan başladı, izine gideceğiz. Ya hemen arkasından bölük yazıcısı geldi. Dedi ki <laughs> komutanım dedi seksen bir piyadeden e, telefon geldi, e, sizi istiyorlar, telefon açık dedi. Hemen gitti içeriye komutan. Telefonla görüştü, geldi. Süleyman Onbaşım dedi, kompresörü alıyorsun. <laughs> Yanına bir de yardımcı alıyorsun. seksen bir piyadeye gidip orada gösterdikleri betonu kırıyorsun dedi. Kırıp geliyorsun dedi. Hayda, izine gidecektik, yine beton kırmaya gidiyoruz. Kağıda bak. <laughs> Neyse biz adam aldık gittik. Ya bir de ne görelim arkadaş. Bir metre yüksekliğinde takriben on altı metre hesapladım herhalde böyle çapını. on altı metre kare. bir metrede yüksekliği var betonun ama sanki havan çeliği. <laughs> otuz beş kilolu kompresörü basıyorum, kıymık koparmıyor yılların betonu. <laughs> Ya uğraş uğraş. Yok, kıramıyoruz abi, bir kere on günde bitmeyecek ya. <laughs> Kompresör durmuyor, iki kişi birbirimiz birbirimiz. Fakat e, birliğin kompresörü de Atlas Kopko. Kopko'ların en büyüğü güçlü kompresör. Dört tane tabanca çalıştırıyor. Böyle bir kompresör. Ertesi gün iki tabanca olduk. Hiç durmuyoruz ya. Milleti de durdurmuyorum ben. İzine gideceğim ya. <laughs> Beş günde bitti orası. Beş gün sonra vardık. Gayrı rapor ettik. İş bitti. Zaten bizden evvel oradan teşekkür mektubu, telefonu geliyor bizim komutana. E, oradaki komutanlar arıyor. Te- teşekkür ediyorlar. <laughs> Askerler işi bitirdi gitti diye. Neyse tabii adamın haberi var. Biz de rapor ettik. Bana dedi ki yarın sabah gönderiyorum dedi. Tamam dedim ben. <laughs> Ondan sonra bana on gün izin verdi. Komutanım on beş gün olsun dedik biz. Süleyman Onbaşım dedi. Pazarlık yapma benimle dedi. Tamam komutanım dedik. Hasret komutan.
Ee, arkadaşlar bunlarda yalan yok ha. Hasret Komutan benim Facebook sayfamda ekli. Bunu her an görebilir. Bir de Oktay Küçükbenli var. Bir de Trabzon'dan, Fethiye'den Oktay Küçükbenli var. Ee, yine sayfamda. E, Trabzon'dan da Osman Keskin var. Bunu, bunu dinleyecekler yani. Hiç yalan yok. Askerlik yalanla doludur da bunda yalan yok. E, böyle bir şey oldu. on gün izine geldik gittik işte. Gittikten sonra yine bir şeyler var. Onları da yirmi altıncı bölümde e, aktaracağız arkadaşlar. Beni izlemede kalın, dostça kalın.